Sadettin Saran'ın yönetim kurulu tabii ki çok fazla aşina olmadığımız isimler olduğu için bize güçlü gelmiyor görünebilir. Burada Başkan Ali Koç'un yönetiminde daha bildiğimiz, tanıdığımız, geçtiğimiz sezonlardan bildiğimiz isimler var. Hakan Bilal Kutlualp'in yönetim listesi aynı şekilde Sadettin Saran'ınki gibi çok fazla aşina olmadığımız isimlerden oluştuğu için belki bize güçsüz geliyor olabilir ama e, şimdi burada Ali Koç da aslında bu noktaya değinmişti. Yönetim listelerine bir baksınlar, kim daha kudretli ona göre karar versinler gibi bir durum var. Burada neye göre kudret, kime göre kudret? Bu zamana kadar sizin yönetim listeniz çok kudretliydi. Ne yapabildiniz? Hani yapıyı mı yıkabildiniz, çökertebildiniz? Hala yolun başında olduğunuzu söylüyorsunuz. Ya da mali bağımsızlığı artık Fenerbahçe elde ettiyse Bankalar Birliği konusu var mesela, çok tuhaftır. Hala Bankalar Birliği'nden çıkılacağını, işte iki ay sonra çıkılacağı söylendi. Daha önce ramak kaldı denmişti. Çıkmak üzereyiz, çıktık çıkıyoruz, ha gayret.